Kan donduran bir haberle devam ediyoruz şimdi. Antalya'da iki temizlik işçisi çöp kamyonunda tartıştı. 41 yaşındaki adam mesai arkadaşını boynundan bıçakladı. Yaralanan kamyon şoförü hayatını kaybederken katil zanlısı ise sırra kadem bastı.
Korkunç vahşetten bir gün önce mesai arkadaşlarıyla bu videoyu çekmişti. O cani birlikte güldüğü temizlik işçisini çöp kamyonunda katletti. Korkunç olay Antalya'da yaşandı. Manavgat Belediyesi temizlik işleri çalışanları sabah saatlerinde çöp kamyonuyla yola çıkmıştı. Ama nasıl olduysa şoför Mehmet Özkaynak'la mesai arkadaşı arasında tartışma çıktı. Tansiyon bir anda fırladı. 41 yaşındaki adam Özkaynak'a bıçakla saldırdı, sonra da kaçtı. O anlarda diğer mesai arkadaşları yol kenarındaki çöpleri kamyona yüklüyordu. Sesleri duyup aracın içine yöneldiğinde gördüğü manzara karşısında şoke oldu. Hemen 112'yi arayıp haber verdi. Olay yerine giden ekipler boynundan yaralanan Mehmet Özkaynak'ın hayatını kaybettiğini belirledi. Özkaynak'la katil zanlısı arasında olaydan günler önce tartışma çıktığı öğrenildi. Polis şimdi her yerde saldırganı arıyor.